Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde kalmış şöyle atık ipler ve de üç buçuk numara tığ, bir de şöyle ataşlar kullanarak harika bir iş yapacağız. Çok beğeneceksiniz. Şöyle ataşlarım var arkadaşlar. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle hemen İpimi sihirli halka yaparak alıyorum. İki zincir çekiyorum. on beş tane ikili trabzan yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve de on beş tane ikili trabzan yapıyorum ve sıkıştırdım iyice ipimi. Artık bunu buraya bağladım. Şurayı da kesiyorum. Şu şekilde bir yuvarlak elde etmiş oldum. Pembe ipimi alıyorum. Hemen şuradan iki zincir çekerek başlıyorum arkadaşlar. Devamındaki trabzan tepesine batıp ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Devamındaki trabzan tepesine batıp iki zinciri buraya sık iğne ile bağladım. İki zincir çektim. Alttan ipleri de yine yürütüyorum. Devamındaki sık iğneye batıp ikili trabzan yaptım. İki zincir çektim. Devamındaki sık iğneye batıp sık iğne ile bağlıyorum. İki zincir çektim.
Şöyle toplamda bir, iki, üç, dört, beş şuraya kadar gelelim. İki zincirle tekrar bunu buraya bağlıyorum ve de şöyle bunun işlemi tamam. Ataşımı aldım arkadaşlar. Ataşımın şu uçları böyle bu tarafa bakacak, yukarı tarafa. Oradan hemen şöyle tığımı geçirerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane sık iğne yapıyorum. Şöyle bağladım hemen. İpimi burada kaybediyorum. Şu şekilde bir tepelik hazırlıyorum. Bunu bu tarafa aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Sona değil bir önüne battım. Bir tane sık iğne yaptım. Tepeye bir aldım. Devamındaki zincire battım. Şöyle bir sahte sık iğne yaptım. Devamındaki zincire sahte sık iğne yaptım. Devamındaki zincire ikili trabzan yaptım. Devamındaki zincire üçlü trabzan yapıyorum. Devamındaki zincire ikili trabzan, sahte sık iğne, ay pardon, sahte sık iğne, sonuncuya bir tane sık iğne yaparak şu şekilde bir yaprak elde ettim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu tarafa on zincir çektim.
Bir tane sık iğne, iki tane sahte sık iğne, bir tane trabzan ikili, bir tane üçlü trabzan, bir tane ikili trabzan, iki tane sahte sık iğne, bir, iki, bir tane normal sık iğne yaptım. Şu şekilde yapacağım şimdi bunu. Aldım. Düz tarafını şöyle ön tarafına koyuyorum arkadaşlar. Şuradan bunu buraya bağlıyorum. Şöyle uzun çıkaracağım. Bakın şöyle bir oluşum elde ettim. Şu şekilde bir oluşum elde ettim. Şimdi bunu aldım arkadaşlar. O kalan ipe iğnemi taktım. Şöyle bunu buraya da iyice sabitliyorum. Şöyle boncuğumu aldım. Bunu buraya dikiyorum güzelce. Evet, bakın o kadar cici oldu ki arkadaşlar. Bir başka rengini de yapmıştım şöyle mavili. İkisi de birbirinden şirin ve güzel oldu. Hemen şöyle şöyle takabilirsiniz buraya. Şu şekilde. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.